Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Özel. Bugün 3 Ocak 2021 günlerden pazar. Hepinize iyi hafta sonları, iyi pazarlar temenni ediyorum. Bugünkü videomuzun içeriğinde sizlerden gelen talepler doğrultusunda kısa vadeli yatırımcılar için Bitcoin, Ethereum, Tron, Chainlink, Cosmos, Tezos, Ripple, Litecoin, Polkadot, Cardano, Stellar, Monero, EOS ve Algorand kripto paralarının gün içerisinde bizleri bekleyen günlük periyotlardaki analiz sonuçlarını, trendleri, destek ve direnç seviyelerini dijital dolar bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Hepinize şimdiden saygılar sunuyorum. İyi seyirler diliyorum. SPK'nın yatırım hizmetleri ve faaliyetleri ile yan hizmetlere ilişkin esaslar hakkında tebliğ uyarınca yayımlanan uyarı notudur. Bu programda yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar benim kişisel görüşlerime dayanan analizlerden oluşmaktadır ve bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir arkadaşlar. Bitcoin ile başlıyoruz. Bitcoin biliyorsunuz dün tüm zamanların rekorunu kırdı. Gece saat 2 ve 3 sularında yine 30.560 seviyelerine düşerek küçük bir düzeltme yaptığını bizlere gösterdi arkadaşlar. Şu an saat 08.37 itibariyle de Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı 32.650 dolar seviyelerinde. Gün içerisinde bizleri bekleyen Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi 33.092 dolar. İkinci direnç seviyesi ise 34.089 dolar olacak arkadaşlar. Fiyatın buradan da yükselmesi durumunda Fibonacci'ye göre Bitcoin'i bekleyen üçüncü direnç seviyesi 35.703 dolar seviyelerinde. Günlük destek seviyelerine bakıyoruz. Fibonacci'ye göre Bitcoin için birinci destek seviyesi 29.864 dolar civarında. İkinci destek seviyesi ise 28.867. Üçüncü desteğini ise 27.252 dolar üzerinden alacak arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyoruz. Bitcoin için 14 zamanlı RSI'da aşırı alış olduğunu görüyoruz. 14 zamanlı stokastik RSI'da da yine bize aşırı alış sinyalini verdiğini görüyoruz arkadaşlar. 12,26 zamanlı MACD indikatörü al sinyali verirken hareketli ortalama indikatörler güçlü al sinyalleri üretiyor. Günlük genel veri özetine baktığımız zaman da Bitcoin için güçlü al sinyalini görüyoruz.
Ethereum'a geçiyoruz arkadaşlar. Ethereum'da gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizi bekleyen birinci direnç seviyesi 786,50 dolar ve şu an saat 08.38 itibariyle de fiyatı 772 dolar. Bitcoin ile beraber yükselişine devam ettiğini görüyoruz Ethereum'un. Arkadaşlar Bitcoin'de, Ethereum'da aşırı derece yükselişler olduğunu görüyoruz. Bu nedenle her an bir düzeltme hareketi gelebilir. Belki de direkt seviyesini tekrardan yükseltip yoluna devam edebilir. Ancak sizlere benim tavsiyem sanki bir düzeltme hareketi gelecekmiş gibi stop loss seviyelerinizi belirleyip işlemlere stop loss'suz girmemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, birinci direnç seviyesi 786,50 dolar Ethereum'un gün içerisinde bizleri bekleyen ikinci direnç seviyesi ise 803 dolar 54 sent civarında olacak. Fiyatın buradan da yukarıya çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 831 dolar civarında olacak arkadaşlar. Fibonacci'ye göre günlük destek seviyelerinden birincisi 731,42, ikinci destek seviyesi ise 714,40 dolar. Ethereum'u bekleyen gün içerisinde üçüncü destek seviyesi ise 687 dolar olacak arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyoruz. 14 zamanlı RSI'da al sinyalini görüyoruz. 14 zamanlı stokastik RSI'da baktığımız zaman da yine aşırı alış sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. 12,26 zamanlı MACD indikatörü al üretirken hareketli ortalama indikatörlerinde aşırı alış sinyallerini görüyoruz. Günlük genel veri özeti de bizlere güçlü al sinyalini veriyor arkadaşlar. Tron'a geçiyoruz. TRX Coin gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 0,0277 dolar civarında. Şu anda saat 08.40 itibariyle de fiyatı 0,0269 dolar seviyelerinde ilerliyor arkadaşlar. İkinci direnç seviyesine bakıyoruz, 0,0280. Üçüncü direnç seviyesi ise 0,0286 dolar seviyelerinde gün içerisinde bizleri bekleyen direnç seviyeleri. Fibonacci'ye göre günlük destek seviyelerinden birincisi 0,0266. Fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda 0,0263 dolar bizi bekleyecek ve bunu da kırıp aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 0,0258 dolar üzerinden alacağını görüyoruz arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyoruz. 14 zamanlı RSI sat sinyalini gösterirken 14 zamanlı stokastik RSI'da nötr sinyali olduğunu görüyoruz. 12,26 zamanlı MACD indikatörü de Tron için bizlere sat sinyalini gösteriyor arkadaşlar. Hareketli ortalama indikatörlerini değerlendirdiğimiz zaman güçlü satış sinyalini veriyor. Günlük genel veri özetlerinde de sat sinyali olduğunu gösteriyor arkadaşlar.
Chainlink'e geliyoruz. Şu an saat 08.41 itibariyle Chainlink'in fiyatı 11,95 dolar seviyelerinde devam ediyor. Gün içerisinde bizleri bekleyen Chainlink'in Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi 12,37 dolar civarında olacak arkadaşlar. Bunu kırıp yukarıya çıkması durumunda ikinci direncini 12,59'dan üçüncü direnç seviyesini ise 12,94 dolar civarında alacak arkadaşlar. Destek seviyelerine geliyoruz. Birinci destek seviyesini 11,67, ikinci destek seviyesi ise 11,45. Fiyatın buradan da aşağıya düşmesi durumunda üçüncü desteğini 11,10 dolar üzerinden alacağını görüyoruz Chainlink'in gün içerisinde. İndikatör verilerine bakıyoruz arkadaşlar. 14 zamanlı RSI nötr sinyali veriyor. 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alışlar olduğunu gösteriyor. 12,26 zamanlı MACD indikatörü de bize sat sinyalini veriyor arkadaşlar. Hareketli ortalama indikatörlerini değerlendirdiğimiz zaman nötr sinyalini görüyoruz. Günlük genel veri özeti de bize nötr veriyor arkadaşlar. Cosmos'a geliyoruz. Atom Coin şu anda 08.42 itibariyle 5,425 civarında fiyatına devam ettiriyor. Fibonacci'ye göre Atom için gün içerisinde bizi bekleyen birinci direnç seviyesi 5,731 dolar. İkinci direnç seviyesi ise 5,835. Fiyatın buradan da yükselmesi durumunda üçüncü direncini 6,003 dolardan görecek arkadaşlar. Gün içerisindeki destek seviyelerinden birincisi 5,395, ikinci destek seviyesi ise 5,291 dolar olacak. Üçüncü desteğini 5,123 dolar üzerinden göreceğini tahmin ediyoruz. İndikatör verilerine bakıyoruz arkadaşlar. 14 zamanlı RSI nötr sinyali üretirken 14 zamanlı stokastik RSI'da da yine nötr görüyoruz. 12,26 zamanlı MACD indikatörü Atom için bizlere al sinyalini veriyor. Hareketli ortalama indikatörlerinde alış sinyalleri görüyoruz ve günlük genel veriler özetine baktığımız zaman Cosmos Coin için bizlere güçlü al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Tezos'a geçiyoruz. Ecstasy Coin şu an saat 08.44 itibariyle 1,981 dolar civarında fiyatı devam ediyor arkadaşlar. Gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi Fibonacci'ye göre 2,40 dolar. Bunu kırıp yukarıya çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 2,065 dolar olacak arkadaşlar. Fiyatın buradan da yükselmesi durumunda 2,105 dolarla üçüncü direnç seviyesi karşılayacak. Gün içerisinde bekleyen destek seviyeleri ise birinci destek seviyesi 1,960, ikinci destek seviyesi 1,934 dolar civarında. Fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda 3. destek seviyesini 1,895 dolar üzerinden görecek. İndikatör verilerine bakıyoruz. 14 zamanlı RSI bizlere sat sinyalini gösteriyor. 14 zamanlı stokastik RSI'de ise al sinyali görüyoruz arkadaşlar. 12,26 zamanlı MACD indikatörü Tezos için bizlere sat sinyalini gösteriyor. Hareketli ortalama indikatörlerine baktığımız zaman satış sinyalini görüyoruz. Günlük genel verilerin özetinde de sat sinyali alıyoruz Tezos için arkadaşlar gün içerisinde. Geliyoruz Litecoin'e. Saat 08.46 itibariyle şu anki fiyatı Litecoin'in 137 dolar civarında arkadaşlar. Gün içerisinde Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi 140,210 dolar. İkinci direnç seviyesi ise 144,338 dolar. Üçüncü direnç seviyesine bakıyoruz. 151,020 dolar olacak Litecoin'in gün içerisinde arkadaşlar. Bunlar direnç seviyeleri. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci desteğini 126,845 dolardan, ikinci desteğini ise 122,716 dolardan alacak. Fiyatın buralardan da aşağıya düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi 116,34 dolar olacak arkadaşlar. İndikatör verilerine baktığımız zaman da Litecoin için bize 14 zamanlı RSI al sinyalini gösteriyor. 14 zamanlı stokastik RSI'ye baktığımız zaman bu indikatörde de al sinyali görüyoruz arkadaşlar. 12,26 zamanlı MACD indikatöründe aşırı alış görüyoruz. Hareketli ortalama indikatörleri alış sinyali verirken günlük genel verilerin özetine baktığımız zaman da bizlere güçlü al sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar Litecoin için. Arkadaşlar bugünlerde kesinlikle sabırlı olmanızı, aceleci olmamanızı ve panik yapmamanızı tavsiye ediyorum. Düşüşlerde kesinlikle korkuya kapılıp satışlar gerçekleştirmeyin, zararına satışlar yapmayın. Fırsatlar her zaman için devam edecektir. Stop loss yapmadan işleme girmeyin arkadaşlar. Stop loss'unuzu her zaman belirleyin. Sosyal mecralarda ya da başka mecralarda gördüğünüz, duyduğunuz uçacak, kaçacak, roketlenecek gibi haberlere göre de özellikle de borç parayla alım satım yapmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, Polkadot Dotcoin'e geliyoruz. Gün içerisinde Polkadot'u bizi bekleyen birinci direnç seviyesini söylemeden şu anki fiyatı saat 08.48 itibariyle Polkadot'un 9,200 dolar seviyelerinde arkadaşlar. Birinci direnç seviyesi 9,589. Gün içerisinde bizi bekleyen ikinci direnç seviyesi ise 9,913 dolar olacak arkadaşlar. Fiyatın buradan da yükselip yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 10,437 dolar civarında olacak. Birinci destek seviyesine bakıyoruz. Gün içerisindeki destek seviyelerinden ilki 8,540. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda 8,215. Burayı da kırıp aşağıya yönelmesi durumunda fiyatı 3. destek seviyesi olan 7,690 karşılayacak arkadaşlar.
İndikatör verilerine bakıyoruz. Dogecoin için 14 zamanlı RSI'da al sinyalini görüyoruz. 14 zamanlı stokastik RSI'da al sinyali veriyor ve 12,26 zamanlı MACD indikatöründe de al sinyallerini görüyoruz arkadaşlar. Hareketli ortalama indikatörlerini değerlendirdiğimiz zaman aşırı alış sinyalini, günlük genel veri özeti de bizlere güçlü al sinyalini üretiyor arkadaşlar. Evet, Cardano'ya geliyoruz. Şu an saat 08.49 itibariyle Cardano'nun şu anki fiyatı 0,176 dolar seviyelerinde arkadaşlar. Gün içerisinde bizleri bekleyen Fibonacci'ye göre Cardano için birinci direnç seviyesi 0,182 dolar civarında. Fiyatın buradan da yukarıya çıkması durumunda 0,186 ikinci direnç seviyesi olacak. Bunu da aşıp yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 0,192 dolar civarı olacak arkadaşlar. Cardano'nun gün içerisindeki destek seviyelerinden birincisi 0,170. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,167 dolardan, üçüncü desteğini ise 0,161 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerine bakıyoruz. 14 zamanlı RSI bizlere al sinyalini üretiyor arkadaşlar. 14 zamanlı stokastik RSI'da da yine al sinyalini görüyoruz. 12,26 zamanlı MACD indikatörü al sinyali veriyor. Hareketli ortalama indikatörlerini değerlendirdiğimiz zaman Cardano için bugün alış sinyalini görüyoruz. Günlük genel veri özetine de baktığımız zaman bizlere al sinyalini veriyor arkadaşlar. Evet, Stellar XLM coin'e geliyoruz. Şu an saat 08.50 itibariyle XLM'in fiyatı 0,127 dolar civarında arkadaşlar. Fibonacci'ye göre bugün gün içerisinde bizleri bekleyen Stellar için birinci direnç seviyesi 0,132 dolar, ikinci direnç seviyesi ise 0,134 dolar olacak. Fiyatın buradan da aşıp yukarı çıkması durumunda Stellar'ı üçüncü direnç seviyesi olan 0,137 dolar bekleyecek arkadaşlar. Birinci destek seviyemiz 0,126 gün içerisinde, ikinci destek seviyemiz ise 0,124 dolar olacak. Fiyatın buralardan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 0,121 dolar üzerinden alacağını görüyoruz. İndikatör verilerine bakıyoruz arkadaşlar. 14 zamanlı RSI bizlere sat sinyalini veriyor. 14 zamanlı stokastik RSI'da da yine satış sinyalini görüyoruz. 12,26 zamanlı MACD indikatörü XLM coin için bizlere sat sinyalini veriyor. Hareketli ortalama indikatörlerinin genelini değerlendirdiğimiz zaman satış sinyalini, günlük genel veriler özetinde de yine sat sinyalini görüyoruz XLM coin için bugün arkadaşlar.
Evet, Monero'ya geçiyoruz. Monero'ya başlamadan önce arkadaşlar kripto para piyasasına yeni giren arkadaşlar için temel bilgilerin olmadığı halde sadece sosyal medyadan gördüğü haberlere istinaden yatırım yapmamalarını tavsiye ediyor. Yani en azından bir direnç destek seviyelerini bilin. Gün içerisinde çıkarsa hangi direnç seviyesi karşılar? Onu aşarsa ikinci direnç seviyesi ne olur? Veya fiyatı düşerse desteğini nereden alır? Bunları en azından bilmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ezbere yatırımlar yapmayın. Ezbere işlemlere girmeyin. Zarar edersiniz arkadaşlar. Kendinizi üzmeyin, kendinizi yıpratmayın. Bu bilgiler faydalıdır. Kağıt kalem alın, not edin. En azından hiçbir şey bilmiyorsanız bu destek ve direnç seviyelerini not ederek bunlar üzerinden en azından bir bakış açısıyla kendinize yol belirlemeye, alım satım yapmaya gayret edin. Ufak meblağlarla en azından işin sistemini, temel analizleri öğrenene kadar ufak yatırımlarla yapın. En azından hevesinizi bu şekilde giderin arkadaşlar. Yoksa çok büyük zararlar edersiniz. Boş paralarla bu işlere girmeyin. Çünkü duyuyorum, bazı şeylere şahit oluyoruz. Gerçekten bizler de kaybedenler arkadaşlar adına üzülüyoruz arkadaşlar. Ben bu verileri sizin kaybetmemeniz için hazırlıyorum. Yöntemler, kendi bildiğim veriler. Sizlere de faydalı olabilmek adına sizlerle paylaşmayı uygun gördüğüm için bu şekilde videolar yapıp sizlere gönderiyorum arkadaşlar. Sizler de buradaki destek ve direnç seviyelerini en azından kendinize bir seviye olarak belirleyin arkadaşlar. Bunlar üzerinden işlem yapmaya çalışın. Kulaktan duyma uçacak, kaçacak, rokete taktı, şöyle oldu, böyle oldu gibi sözlerle hiçbir şey bilmeden işlem yapmayın, alım yapmayın arkadaşlar. Nacizane tavsiyem budur. Evet, Monero'nun gün içerisinde bizleri karşılayacak birinci direnç seviyesi Fibonacci göstergelerine göre 145,010 dolar. Şu anda da Monero 143,140 dolar civarında saat 8:54 itibariyle arkadaşlar. 145,010 doları kırıp yukarı çıkması durumunda ikinci direncini 148,800 dolardan, üçüncü direnç seviyesi ise 154,954 dolardan karşılanacak arkadaşlar. Monero'nun gün içerisinde bizleri bekleyen birinci destek seviyesi 132,715. Bunu kırıp aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi ise 128,920 dolar olacak arkadaşlar. Fiyatın buradan da aşağıya düşmesi durumunda üçüncü desteğini 122,773 dolar üzerinden alacak arkadaşlar. Bu arada sizlerden ricam, eğer ki videolarımın faydalı ve verimli olduğunu düşünüyorsanız sizler de bana yardımcı ve destek olmak adına lütfen 2 saniyenizi ayırıp bir like butonuna basarsanız Ve aynı zamanda arkadaşlar günlük analizlerimizden destek ve direnç seviyelerini anlattığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız da ücretsiz abone ol butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Kusura bakmayın, belki bölüyorum verileri ama bunu hatırlatmak istedim. Evet, indikatör verilerine bakıyoruz. Fibonacci'ye göre Monero'nun gün içerisinde bizleri bekleyen birinci destek seviyesi 132,715, ikinci destek seviyesi ise 128,920 dolar olacak arkadaşlar. Fiyatın buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 122,773 dolardan alacak. Monero için indikatör verilerine bakıyoruz. 14 zamanlı RSI'da nötr sinyalini görüyoruz. 14 zamanlı stokastik RSI indikatörü ise sat sinyalini vermiş. 12,26 zamanlı MACD indikatöründe alış sinyali olduğunu görürken hareketli ortalama indikatörlerinde nötr sinyali verdiğini görüyoruz. Günlük genel veriler özetine baktığımız zaman da al sinyalini görüyoruz Monero için arkadaşlar. Geliyoruz EOS Coin. Gün içerisinde Fibonacci'ye göre bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 2,658 dolar EOS Coin için arkadaşlar. Şu anda saat 08.57 itibariyle de 2,600 dolar civarında güncel fiyatı. Birinci direnç seviyesi olan 2,658'i aşması durumunda ikinci direnç seviyesi 2,681, üçüncü direnç seviyesi ise 2,720 dolar olacak EOS'un arkadaşlar. Gün içerisinde bizleri bekleyen destek seviyelerinden birincisi 2,581 dolar, ikinci destek seviyesi ise 2,558 dolar olacak. Fiyatın buradan da aşağıya düşmesi durumunda üçüncü desteğini 2,520'den alacağını görüyoruz. İndikatör verilerine baktığımız zaman 14 zamanlı RSI'da sat sinyalini, 14 zamanlı stokastik RSI'da da nötr sinyalini görüyoruz arkadaşlar. 12,26 zamanlı MACD indikatörü EOS için bugün bizlere sat öneriyor. Hareketli ortalama indikatörleri de satış sinyalini veriyor arkadaşlar. Günlük genel veriler özetine baktığımız zaman sat sinyali olduğunu görüyoruz. Geçiyoruz Ripple'a. Şu an saat 08.58 itibariyle Ripple'ın fiyatı 0,222 dolar civarında arkadaşlar. Gün içerisinde bizleri bekleyen Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi 0,233, ikinci direnç seviyesi ise 0,239. İkinci direnç seviyesini kırması durumunda üçüncü direnç seviyesi olan 0,250 dolar bizleri karşılayacak Ripple'da arkadaşlar. Gün içerisindeki destek seviyelerine baktığımız zaman birinci destek seviyesi 0,213, ikinci destek seviyesi ise 0,207 dolar civarında. Üçüncü desteğine bakıyoruz, 0,196 dolar bizleri gün içerisinde bekleyen üçüncü destek seviyesi olacak.
Evet arkadaşlar, Ripple'ın indikatör verilerine baktığımız zaman gün içerisinde 14 zamanlı RSI'de sat sinyalini görüyoruz. 14 zamanlı stokastik RSI bizlere aşırı satış olduğunu gösteriyor ve 12,26 zamanlı MACD indikatöründe de sat sinyalini görüyoruz arkadaşlar. Hareketli ortalama indikatörlerine baktığımız zaman Ripple'a sat sinyali veriyor arkadaşlar. Günlük genel veriler özetinde değerlendirdiğimiz zaman Ripple için sat sinyalini alıyoruz. Geliyoruz Algorand Algo Coin'e arkadaşlar. Gün içerisinde Fibonacci'ye göre birinci direnç seviyesi 0,427 dolar. Bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi olacak arkadaşlar. Şu anki fiyatı ise 0,415 dolar. İkinci direnç seviyesi 0,436. Fiyatın buradan da yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 0,451 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımız zaman Fibonacci'ye göre Algorand için birinci destek seviyesi 0,399. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci destek seviyesi 0,390. Buradan da aşağıya kırılıp düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesini 0,376 dolar üzerinden göreceğini tahmin ediyoruz. Algorand Coin'e dikkat edin arkadaşlar. Amerika'da bir kripto para borsası Algorand'i delist ettiğini, askıya aldığını açıkladı. O yüzden ani ve sert düşüşler yaşanabilir. O yüzden Algorand'e dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İndikatör verilerine bakıyoruz. Gün içerisinde 14 zamanlı RSI Algo için bizlere al sinyalini gösteriyor. 14 zamanlı stokastik RSI baktığımız zaman onda da aşırı alışlar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 12,26 zamanlı MACD indikatörü bizlere al sinyalini üretiyor. Hareketli ortalama indikatörlerinde de yine al sinyallerini görüyoruz. Günlük genel veriler özetine baktığımız zaman da al sinyalini görüyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Günlük analizlerden haberdar olmak için ücretsiz abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerden tek ricam, eğer ki videomun verimli olduğunu düşünüyorsanız like butonuna tıklarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, iyi pazarlar, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.